Kelime haznenizi bir anda ikiye katlamak ister misiniz? Onun çok kolay bir yolu var. Öneklere veya prefixes. Prefix one, over. Çok fazla yapmak demek. Sleep, uyumak. Şu an oversleep ne anlama geliyor? Çok fazla uyumak demek. Bravo. Example. I overslept today. Prefix two, re, yeniden yapmak. Watch, izlemek. Rewatch ne anlama geliyor? Bravo. Yeniden izlemek. I love this movie, so I'm going to rewatch it tonight. Test zamanı. Bu kelimenin anlamını tahmin edin ve yorumlara yazın. Part iki için takipte kalın.